Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere Muğla'nın Datça ilçesinden sesleniyoruz. Gürselim Kafe'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Gürsel Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, iyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ne kadar süredir bu sektöre hizmet sunuyorsunuz?
Bu sektöre 40 yıl hizmet sunuyorum. Burayı da 13 yıl oldu.
Evet. Peki Gürselim Kafe'ye gelen müşteriler nelerden, hangi hizmetlerden faydalanabiliyor?
Genellemede içecek olarak çay, kahve, meşrubat, o tür şeyler, sıcak sıcak çiçekler, soğuk çiçekler, ot çayları, toz çaylar, Nescafe çeşitleri. Yani aklımıza gelen ne geliyorsa var.
Evet, aynı zamanda buradaki iş yerlerine de servisiniz mevcut değil mi?
Tabii iş yerlerine de hizmet veriyoruz.
Sizce müşterileriniz sizi neden tercih ediyor?
Eski olduğumdan galiba.
Evet, kaliteli hizmet sunmak, lezzetli ürünler sunmak da bunların içerisinde.
Evet.
Gürsel Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.